Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağım açılım, iki tane açılım sordum. Platonikler ve üçlü ilişkiler. İkisi de hemen hemen birbirine yakın oylamada gidiyor. İkisini de yapacağım arkadaşlar ama bugün platonikleri yapacağım. Çünkü onları yapacağım ilk video olacak. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Platonik olup itiraf etmiş olanlar ve platonik olup itiraf etmemiş olanlar. Bu şekilde ikiye ayıracağım arkadaşlar deste açılımını. Şimdi ilk olarak platonik ve karşısındaki kişiye hislerini bel, e, ifade etmiş, söylemiş e, kişilere bakacağım, açılım yapacağım. İkinci deste diyelim, o da ifade etmemiş, dile getirmemiş kişiler için olacak. Başlıyorum ben arkadaşlar. Siz eğer ikincisiyseniz e, dakikalarda aşağıda vereceğim yorum olarak dakikayı. Siz kendinizi ifade ettiniz, anlattınız. Belki onun da size hisleri var. Belki e, bilmiyorum. Belki de size bir tepki vermiyor, göstermiyor. Bakalım siz ona ifade ettiğinizde kendinizi, hislerinizi söylediğinizde e, kendisi neler hissetmiş? Neden bir üzgünlük var? Arkadaşlar bir kere bu insan üzgün. Neden? Of, çok çok kendini çıkmazda hissediyor. Kendini çıkmazda hissetmesinin sebebi size karşı bir karşılık veremiyor olması. Yani size belki söylemek istediği bazı şeyler var veya belki o da size adım atmak istiyor fakat kendini şu anda e, kıpır, kıpırdayamayacak halde arkadaşlar. Yani ne kadar olumsuz şey varsa bakın kılıç dokuzlusu, değnek dokuzlusu, onlusu da zaten hani bunun bir ileri aşaması. Yani e, şu anda arkadaşlar hiçbir şekilde isteği, kendi isteğiyle bir adım atamıyor size. İstese de bir şey yapamıyor. Neden diyelim? Neden bu kadar bu? Kimisinin egosundan arkadaşlar, e, kimisinin bulunduğu konumdan, kimisinin de laf söz dedikodudan arkadaşlar. E, zamanında size karşı belki yaptığı bir şeyden dolayı. Bu insan zamanında sizin canınızı acıtmış olabilir. Bir şekilde birileriyle e, bilmiyorum yani hoş konuşmamış olabilir arkanızdan veya konuşanlara karşı e, kayıtsız kalmış olabilir. Şu anda onun pişmanlığını da yaşıyor olabilir. Veya çevrenizdeki dedikodular veya e, çok fazla üçüncü kişiler dışarıdan çevre dahil olduysa bu olaylardan dolayı da arkadaşlar e, bir adım atamıyor. Çok evet atamıyor. Fakat bir karar verecek, bir karar vermek istiyor. Bakalım neler olacak.
Evet, size karşı duyguları var. Duygularını dile getirmek istiyor. Hatta siz onun kalbindeki sadık, yani azizesiniz arkadaşlar. Onu, sizin ona ne kadar sadık olduğunuzun farkında ve o da size aynı şekilde aslında kalbindesiniz. Fakat sizi sır gibi saklıyor arkadaşlar. Azize'nin sırrı açılımı da yapacaktım hatta. Ee, bugün yapmak istiyorum onu da. Bir sonraki video olur muhtemelen. Lütfen izleyin. Ee, burada Azize'nin de gelmesi ve bugün bunu düşünmem de boşuna değil. Ee, hatta şöyle söyleyeyim size. Ben not aldım az önce Azize'nin sırrıyla ilgili, açılımla ilgili. Ve e, burada baktığınızda size dediğim gibi şu, şu senaryodan dolayı size e, çok büyük bir jestle, bir şeyle gelemez. Fakat gördüğünüz gibi Kupa Prensi olarak gelir arkadaşlarım. E, duygularını biraz biraz göstererek bir şekilde. Sizi sırrı gibi saklıyor arkadaşlar. Özellikle şu laf söz muhabbetine, e, ortalığı karıştırmak isteyenlerin farkında çünkü kendisi. Bir kart daha alalım. Evet, Aziz, Aziz ve Azize. Yani olması gereken, olması gerektiği zaman da olacak diyelim. Yani her şeyin bir zamanı var. Şunların da olması gerekiyormuş ki ders alsın diye arkadaşlar. Ee, çok güzel geldi. Buraya bir de bakın, karıştırmadan önce de inanır mısınız? Şurada hepsi e, sıra sıra duruyor burada ve aşkla açtık. Evet. Şimdi bakalım melekleriniz size ne diyor bu konuda. Melekleriniz size diyor ki arkadaşlar, merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Yolunuz açık sizin bu insanla ilgili olan e, bu ilişki durumunuzda. Dua etmeniz gerekiyor. Bol bol dua edin arkadaşlar. E, evet, güvendesiniz. Siz ve tüm sevdikleriniz tamamıyla şimdi ve her zaman güvendesiniz. Bu konuda bir şüpheniz olmasın. Melekler her zaman yanınızda. İki tane geldi. Evet, nefes alın. Nefes çalışmaları yapanlar oluyorsa e, buna devam edin arkadaşlar. Ve bu konuyu, tüm sıkıntıyı, endişeyi geride bırakın. Yani her şey hallolacak. Zaten Aziz burada. Bakın Aziz burada ne yapıyor? Tamam diyor. Bak sen rahat ol diyor. Her şey hallolacak. Ve güzellik. Hem kendinize biraz bakıma dikkat edebilirsiniz, kişisel bakımınıza, hem de etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor. Şimdi enerjilere bakalım. O insanın enerjisi bağlılık. Onun şu anda bir yere olan bağlılığı var. O yüzden gelemiyor. Veya bir takım durumlara karşı veya kişilere karşı bir bağlılığı var. İstemediği ve ondan kopmaya çalışıyor. Veya kendisi arkadaşlar bu yani. E, Nasıl desem, yani kendi bağımlılıkları olabilir bir şeylere. Eski hayatına. Bilmiyorum, şu an öyle söyleyesim geldi. Topluluk. Topluluk sizin enerjiniz olabilir. Topluluk ortak enerjiniz de olabilir. Ee, buna dikkat edin arkadaşlar. Çok insan var. Bu aranızdaki ilişkiyi çok merak ediyor. Anlatmayın bir şeyler. Sizin enerjinize bakayım diyeceğim. Sizin enerjiniz altıncı çakra, göz çakrası, yani üçüncü göz çakrası. Ee, biraz daha olayları net görmeye odaklanın derim ben. Belki de siz farkında değilsiniz şu topluluktaki insanların. Ee, evet, aslında bu insan finansal olarak da kendini toparlamaya çalışıyor. Şu anda çok o konulara da kendini, o altın tutan erkek, altın tutan kadın. Yani şimdi burada erkek kadın fark etmez. Beni izleyen sevgili arkadaşlarım sizler. Ee, burada her iki taraf da maddi anlamda kendini güçlendirmeye, finansal anlamda e, kendini güçlendirmeye odaklanmış. İki taraf da çok çekici zaten, birbirine de çekiliyor. Ee, böyle ikinizin de maddiyatı yükselişte olacak bir döneme gireceksiniz. Son bir kart daha alalım enerjilerden. Çok güzel geldi arkadaşlar. Bu durum şifalanacak diyor Çağların şifacısı ile birlikte. Ve size ne söylemek isterdi bu kişi? Bu platonik e, olduğunuz bu kişi size ne söylemek isterdi dedik ve e, romantizm. Yani size karşı çok romantik hisleri var. Bunu söylemek isterdi. O romantik hislerini ve barışma. Evet, kiminizin e, bir ayrılık süreciniz olmuş olabilir. Küsmüş olabilirsiniz. Barışmak istiyor arkadaşlar ve size o yüzden şöyle ufak da olsa bir adımla gelecek. Yani bu bir barışma adımı, özür, küçük böyle bir özür dileyecek, gelecek. Ve empati kur. Yani iki tarafın da birbiriyle empati kurması gerekiyor arkadaşlar. Siz ne yapmalısınız bu konuda? Beni izleyen sizler. Bu gidişata göre ne yapmalısınız? Biraz daha kart alayım, anlatacağım. Arkadaşlar siz bir öğrencilik aşamasındasınız. Bu ilişkiden öğrenmeniz gereken şeyler var. Size rehberlik ediliyor, size yol gösteriliyor. O yoldan gitmelisiniz ve e, şimdi geçmişte belki bu insanla bazılarınızın şöyle bir şey oldu. Yani ya da bu ilişkiye dair çevreden de birileri kötü niyetli arkadaşlar, tamam mı?
Ve sizin bunların artık farkına varmanız gerekiyor. Kim kötü niyetli, kim değil, size kim zarar veriyor, kim vermiyor. Bunların farkına varmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve en büyük mucizenizin aslında buradan çıkarmanız gereken ders olduğunun farkına varmanız gerekiyor arkadaşlarım. Ve mücadele edin. Yani siz bir yoldasınız şu anda ve o yolda ilerlemekte mücadele edin. Size zaten ışık dediğim gibi yol gösterecek. Ve evet, yani bazı, yani bu ilişkinin size asıl olayı bazı gizli kalmış e, şeylerin farkına varmanız. Sizin kişisel gelişiminiz içinde. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım bir şey bu. Ee, evet, size okuyacağım birazdan. Şimdi bu insanın adının içinde S, Y, T, N olabilir. Bakın bu sizin isminiz de olabilir. Bu o kişinin ismi de olabilir. Bu, em, bu bir yer ismi de olabilir arkadaşlar. Şimdi bakın şu W ya da M. Ben bunu size M diye kabul edeyim. Aslında bu W öyle olan da varsa bilmiyorum ama. Şimdi bu bir kumar oynamak, tamam mı arkadaşlar? Burada bu konu neyse M ile ilgili konu veya W ile ilgili konu. Ee, bununla ilgili bir risk alınıyor. Kumar oynanıyor resmen. Şimdi burada bir karma durumu var arkadaşlar. Sizin bu insanla ilgili veya bu insanın hayatında veya sizin hayatınızda bu ilişkiye dair bir karma var. Veya belki de bu karma e, sizin e, ilişkinizi etkiliyor. İşte sizin bir araya gelmenizi engelliyor olabilir. Evet, bu insan sizin geçmişten tanıdığınız biri birçoğunuzun. Evet, sizin hala bu insanla bir takım bir e, böyle yani devam edecek bir şeyler yaşayacaksınız. Ama bir birlikte mi değil mi bilmiyorum ama yani bir devamı var, bu sonuçlanmadı. Böyle kalmayacak. Yani bu insan hayatınızda olmaya devam edecek bir süreliğine daha şu an için. Arkadaşlar gün yüzüne çıkmamış şeyler var. Gizli saklı bir şeyler var. Bunların gün yüzüne çıkması gerekiyor. Ee, bu S, Y, dikkat edin. Bu S, Y, T ve N. Bunlara dikkat edin. Bunlar birden fazla kişinin isimleri de olabilir. Bir kişinin ismi de olabilir. Adında soyadında da olabilir bu harfler. Ve bu kişi sizin aile üyeniz de olabilir. Birisi, sizin ailenizden birisi de bu konuda bir işi, yani bu konuda bir e, üçüncü etken arkadaşlar. Bir üçüncü kişi var aileden. Aynı zamanda size haberler gelecek. Sizin romantizmin kapısını açacak kişi o anahtarla birlikte, bakın D harfli birisi çok önemli arkadaşlar. D harfi belki sevdiğiniz insanın adı, belki de onun arkadaşı, belki sizin arkadaşınız, bir D harfli birisi var. Belki de sizsiniz bu. D harfli kişi anahtarı elinde tutuyor ve size gelecek o haberin anahtarını elinde tutuyor arkadaşlar. Ee, yani buna dikkat edin. D, R, L.
D, R, L, P, bunlar bu şekilde çıktı. Ee, bu da böyle değişiklik olsun diye yaptığım bir şey. Umarım faydası olur size. Umarım belki aklınızda bazı soru işaretleri vardır. Onları giderebilmişimdir. Arkadaşlar burada alma verme dengesi var. Ee, ben size burada enerji e, kanal oluyorum enerjiler arasında ve size bir şekilde şifa olacak bir açılım yapıyorum. Burada sizin bu enerjiyi, bu şifayı almanızın e, tek yolu kanala abone olmak ve videoları beğenmek. Çünkü ben bunu bu şekilde akıtıyorum. Bu şekilde gönderiyorum. Ee, ve sizden destek bekliyorum arkadaşlarım. Bugün sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Ee, o yüzden belki sesim biraz e, her zamanki gibi heyecanlı olmayabilir. Desteklerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İlk destek, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İkinci deste merhaba. Aslında bu deste seçme değil. Sadece ikinci deste dememin sebebi platonik olup ve karşısındakine açılmamış olanlara şu anda açılım yapıyorum. Şimdi arkadaşlar siz o insana, kalbinizdeki, aklınızdaki o insana açılmadınız değil mi? Siz ona açılsaydınız ne olurdu? Şöyle söyleyelim, onun haberi yok şu anda sizin hislerinizden. Bundan eminsiniz ve onun şu anda size karşı hisleri neler? Tabii sizi tanıyorsa bu insan daha. Bir de tanımıyor da olabilir. Ee, tanıyorsa size hisleri neler? Arkadaşlar siz şimdi anlatacağım. Çok güzel çıktı. Şimdi birincisi, siz bulunduğunuz ortamda bir yıldız gibi parlıyor olabilirsiniz veya onun gözünde öylesiniz. Sizi dışarıdan gözlemliyor olabilir bu insan. Çok iletişim halinde olmayabilirsiniz bu insanla. Veya bazılarınızın ortak bir yeri, yani ortak bir buluşma yeri var. Mesela aynı iş yerinde olabilirsiniz. Aynı kuruluşa üye olabilirsiniz. Eski köklü bir kuruluşta üyesi olabilir bazılarınız. Bunun dışında beraber çalışıyor olabilirsiniz. Aynı ekipte, aynı takımda, aynı yerde. Ve bu insan size aslında duyguları var. Fakat bunları göstermiyor şu anda. Yani bu insan sizden hoşlanıyor. Bazılarınız için geçerli bu. Ve size aslında açılmak istiyor fakat e, şu anda açılmamış. Peki diyelim ki siz onunla konuştunuz, duygularınızı söylediniz. Vereceği tepki ne olacak? Arkadaşlar olgunlukla karşılayacak sizi bir kere. Ve bir kupa kralı olarak, bakın size kupa şövalyesi olarak gelmeyi düşünüyorken sizin ona açılmanızla birlikte özgüvene gelecek ve daha da e, Yani kral konumuna gelip size duygularını e, belki ifade edecek. Belki de şurada iki kart geldi. E, evet, bir karar verecek. Ha, burada bir şey var. Arkadaşlar şimdi bu insanın ilişkisi olabilir şu anda veya geçmişten birisi, e, eski sevgilisi, hala bir böyle git gel bir şeyler olabilir. Şimdi bu insanın hayatında, bazıları için söylüyorum, hayatında birisi olanlar için söylüyorum. Ee, bir ayrılık kararı vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bu ayrılıkla ilgili kararı verip size doğru, evet size doğru gelecek. Çok derin duyguları var size karşı arkadaşlar. Fakat bunları hemen açar mı açmaz mı onu bilemiyorum. Ee, çok çok ciddi bir karar alması lazım. Size çok ciddi bir şekilde cevap verecek. Ee, cevabı ne olacak? Hadi onu almayalım şuradan. Cevabı ne olacak? Sizi mutlu edecek bir cevap olacak arkadaşlar. Fakat bu insan neden? Bir dakika biraz daha. Belki bu insan evliliğe de hazır değildi arkadaşlar. Şimdi bu insan sizi çok seviyor, sizi çok takdir ediyor, sizi çok beğeniyor, tamam mı? Ama bu insan e, şu anda evlilik anlamında o kadar ciddi istiyorsanız e, bu insan buna bu insan buna hazır değil arkadaşlar. Bu insanın daha yapmak istediği bir takım planlar var girişimcilikle alakalı ya da işte herhangi bir e, finans durumuyla alakalı. Bu insan şu anda bir de e, olduğu yerden kıpırdamak da istemiyor. Bu ileri için olan planlarıyla evlilik planları uyuşmayabilir. Bunu size söylemeye de çekiniyor olabilir. E, bir de size karşı aşırı korumacı davranan bir insan da olabilir. Böyle ihtimaller var mevcut. Enerjisine bakalım arkadaşlar. Şu anda onun enerjisi ne? Sizin enerjiniz ne? O çok kaygılı arkadaşlar. Şu anda çok düşünüyor. Ee, sizin enerjiniz ne? Kararsızsınız siz. Mesela belki de açılsam mı açılmasam mı? Veya o mu başkası mı diye de düşünüyor olabilirsiniz. Ortak enerjiniz ne? Güneş. Ortak enerjiniz çok güzel geldi. En pozitif karttır bu destenin. Güneş. Yani her şey aydınlanacak. Gizli saklı ne varsa onlar da ortaya çıkacak. Ve e, olumlu gelişecek süreç. Peki öğrenseydi size ne söylemek isterdi? Ona aşkını ifade et. Yani onun da size karşı aşkı olduğunu, yani o da aşık olduğunu, hislerinizin karşılıklı olduğunu söylerdi. Bakın, peki. Peki, ay gerçekten konuşamıyorum ya. Bugün ne oldu bana? O senin ruh eşin diyor. Çok güzel çıktı. Bazılarınız için bu kişi sizin ruh eşiniz arkadaşlar. Bu yüzden e, onunla romantik bir yolculuk. Sizin zaten geçmiş yaşamlardan beri romantik bir yolculuğunuz var. Ve bu yolculuğa bu süreçte de, yani bu zamanda da, bu yeryüzünde de devam edeceksiniz arkadaşlar. Peki bakalım melekleriniz size ne diyor? Meleklerinizin tavsiyesi: sevgi yolla.
Ee, senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak. Şunu da alacağım. Ne? Evet, başardın diyor. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Son bir tane daha alalım. Işık işçisi. Siz bir ışık işçisisiniz arkadaşlar. Dokunduğunuz her şeye ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasınız. Bunu yapın. Şu iki taneyi daha almak istiyorum. Neden bilmiyorum ama çok fazla. Yalnız o kadar güzel geldi ki dileğin oldu, halloldu. O kadar yani arkadaşlar. Yüreğimdeki gerçekleşti, bunu bil. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda olması gerektiği gibi işliyor her şey. Bu durumun hayrını göreceksiniz. Şimdi bir de siz ne yapmalısınız o zaman? Bu anlattık, bu süreçte siz ne yapmalısınız? Size tavsiye ne? Şimdi sizin birbirinize karşı çok cinsel arzunuz da olabilir, çekiminiz olabilir arkadaşlar. Ee, bu ya da artacak, bunu söylüyor kartlar. Bir umut var, yani bu ilişki için umut var ve bu umutla birlikte cennetin kapılarını açacaksınız siz bu ilişkiyle arkadaşlar. Ve tetikte olmak her an, e, her tar yani iki tane geldi ve cehennemin kapıları da geldi. Şimdi siz çok vicdan yaparsanız bu ilişkide sıkıntı çıkabilir. Şimdi burada cennetin kapıları, cehennemin kapıları. Cennetin kapılarının açılması umuda bağlı. Cehennemin kapılarının açılması vicdana bağlı. Şimdi e, hak etmeyen kişilere vicdan göster, yani vicdan yapmayın. E, bu sadece ilişkiniz diye platonik olduğunuz kişi olmak zorunda değil. Çevrenizdeki insanlar da kim ki bu ilişkiye etki gösterebilirse vicdan yapmayın o kadar arkadaşlar. Sorgulayın yani biraz bu e, ne kadar vicdan yapıyorsunuz, bunu sorgulayın. Şimdi arkadaşlar burada bir arayışa girildiğini görüyorum veya girilmesi gerektiğini, yani biraz bir şeyleri e, uyanık olun arkadaşlar. Birazcık bakın, uyanık olun. E, yani bir şeyleri araştırın. Bir şeyleri araştırın, cevapları bulacaksınız. Şu cinsellik için de bir şey daha alacağım. Bakalım ne çıkacak. Oyun. Ya biliyordum. Ya bunun için uyanık olun aslında biraz da arkadaşlar. Çünkü bir takım insanlar, üçüncü kişiler şu cinsellikle ilgili belki de yani e, hoşlandığınız kişiyi belki baştan çıkarmaya çalışacak birisi sırf size gıcık olduğu için. Belki de ya da hani çekemeyen bir insan daha veya hoşlanan başka birisi daha elinizden almaya çalışabilir. Şimdi çünkü şöyle söylüyorum. E, bu insan sizi seviyor ve bu insanın sizi sevdiğini mutlaka birkaç kişi anlıyor ve biliyor. Ve bu yüzden bir takım oyunlar oynanabilir. Buna dikkat edin.
Bu bir senaryo. Bunun dışında başka bir sürü senaryo olabilir. Yani bu sizin hayatınıza göre alacağınız. Bence buradan siz mesajı da biliyorsunuz zaten. Meditasyon yapın arkadaşlar. E, meditasyon yaptıkça zihninizi susturabilirsiniz. Bir söz var. Aslında vücut kendisini iyileştirmesini bilir. Önemli olan, asıl zor olan zihnini susturmaktır. İşte bu da böyle bir açılım. Ve bakalım neler çıkacak. Uuu, bir sürü harf çıktı. Geçen açılımda da aa aynısı. Aa bu kadar olur. Geriye sarın ve bakın. Bu kadar diyorum. Bu her iki şeyde de e, açılımda da bakın bu karmik bir ilişki, bir şeyler var. Karmik üçüncü kişiler var belki de. Aydınlanmamış, gün yüzüne çıkmamış bir şeyler var ve W ve M harfi. Ya şu ikisi zaten beraber geldi. Şurada bağlantılıydı. Bakın arkadaşlar, W bir yer ismi olabilir, bir isim olabilir, M harfi olabilir arkadaşlar. Bakın siz olabilirsiniz, aklınızdaki, kalbinizdeki bu kişi olabilir, bir üçüncü kişi olabilir. Karmik bir şeyle bağlantısı var bunun. Sizin ödemeniz gereken bir karma var ya da sizin aklınızdaki kişinin ödemesi gereken bir karma var ya da e, bir karmik durum bu söz konusu yani. Ya siz ya o. Ve bunun sizin il-, ortak ilişkinizle de bağlantısı var. Çünkü belki de o karmik il-, durum çözülünce siz birleşeceksiniz. Ve N harfi de var. M, N yan yana. Ve yakınlarında da C harfi. Bu C harfi miydi? Evet, C harfi. Bundan da size bir bağlantı var karmik. Bunların hepsi gün yüzüne çıkıyor. Bu bir. İkincisi D. D harfi, L harfi, S harfi. Bunlarda da bir bağlantı. Bakın R harfi, O harfi, Y harfi, P harfi, T harfi. Maşallah alfabe çıkmış burada. Şimdi bu harfler var ya, bu harfler sizin anahtarınızın etrafında. Sizin kalbinizin anahtarı, görüyor musunuz? Çok tatlı. Şöyle küçücük. Kalbinizin anahtarı arkadaşlar. Bu kalbinizi açacak, bu romantizmin kapısını açacak bu anahtarın etrafında bu harfler var. Ve size bunlardan bir kuş uçuyor ve bu kuş kalple alakalı, yani aşkınızla alakalı bir aşk mesajı geliyor size. Ve üçüncü göz, üçüncü göze dikkat. Üçüncü göze çalışın arkadaşlar, bir şeylerin farkına varın. Özellikle şu T P Y bilmem ne, bunlara farkına varın arkadaşlar. Bakın harfler burada görüyorsunuz. Ve bu, bu e, yani Kim ne yapıyor? Belki de o oyunlar oynanıyor. Buraya bir daha ekstra bir şey alacağım. Kim dost, kim, kim düşman. Küm düşman dedim. F harfi. Şimdi F harfi çok dışarıda geldi. Bunu attım o yüzden içeriye, içeriye atmadım. Şu tarafa attım. Şimdi evet, bir kalp var. Sonsuz bir bağlantınız var V, M ile. Bakın bu sonsuz demek geçmişten gelen o karmik durum. Bu çok önemli bir şey ya. Bunu ama ne bu bilmiyorum. Ve H dur buna bir tane şey açacağım. Buna bir tane e, kart açacağım. Bu karmik durum neyle ilgili? Bir haber gelecek size arkadaşlar. Bu hayatınıza girecek. Belki de bu e, beni izleyen sevgili dişiller bu hayatınızdaki eriller için geçerli. Ve burada H harfli bir insan. Bu kötü bir insan arkadaşlar. H harfli bir yer veya bir insan. Enerjisi aşırı kötü. Hem göz mü gelir hem flash bir haber bundan gelecek. Dikkat edin. Ve şok etkisi yaratacak. Ve T harfi, O harfi, Y harfi, toy. Arkadaşlar gözünüz açık olsun bu insana ve bu harflere dikkat edin. Bu çünkü sizin aşkınızla ilgili bir takım durumlar, aşkınızı etkileyecek bir şeyler olacak. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Burada size bu yaptığım açılımdan şifalanmak istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olun lütfen. Çünkü bu şekilde enerjiyi gönderiyorum. Desteklerinizi bekliyorum dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.